سأرحل للعلا لا للدنية، سأرحل للمعالي يا أخي.
Neden sadece Allah Azze ve Celle'nin dediği olmalı? Neden insanların dediği değil Allah'ın dediği olmalı? Çünkü kainatın sahibi Allah'tır. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediğinin olması gerekmez mi? Allah'ın dünyasında Allah'tan başkalarının dediği mi olmalı? Hangisi doğrudur söyler misiniz? Allah'ın dünyasında Allah'tan başkasının dediği mi olmalı? Bu mu daha doğrudur yoksa Allah'ın dediğinin olması mı daha doğrudur? Bir yerin sahibi kimse orada onun dediği olmaz mı? Bu gömlek benimse benim dediğim olmuyor mu? İstersem atarım, istersem satarım. Madem ki benimdir, benim dediğim olur. Bir şeyin sahibi kimse onun dediği olur. Tasarruf etme hakkı ona aittir. O halde madem kainat Allah'ındır, insanlar Allah'ın kullarıdır. Madem ki her şey O'nundur, o halde O'nun dediği olmalı. Bunu akıl da kabul etmiyor mu? Bunu vicdan da kabul etmiyor mu? Hem akıl hem kalp bu gerçeği kabul etmez mi? Her şeyin en iyisini bilen Allah Azze ve Celle değil midir? Mesela bir saati en iyi bilen onu yapan değil midir? Bir uçağı en iyi bilen onu yapan değil midir? Televizyonu en iyi bilen onu yapan değil midir? Madem ki insanı da Allah Azze ve Celle yaratmış, inşa etmiştir. O halde Allah'tan daha iyi kim bilebilir? O halde en iyi bilen Allah ise onun dediği gibi olması gerekmez mi? İnsanın neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok? Kim bunu Allah'tan daha iyi bilebilir? Allah'tan daha iyi bilebilecek olan var mı? Kur'an birkaç yerde sorar. اَاَنْتُمْ أَعْلَمُ اَمِ اللّٰهِ؟ Allah mı daha iyi bilir yoksa siz mi? Allah mı? Allah mı daha iyi bilir yoksa siz mi? Kur'an bu soruyu sorar ve cevabı bunun bellidir. Hakikatte bu bir soru değil. Bu insanlara tevhid akidesinin doğruluğunun ispatıdır. Çünkü herkes Allah'ın daha iyi bildiğini zaten bilmektedir. Madem ki Allah daha iyi bilir, o halde bırakın Allah'ın dediği gibi olsun. İnsanların sahibi değilsiniz ki sizin dediğiniz olsun. Siz yaratmadınız ki sizin dediğiniz olsun. Hem Allah'tan daha iyi biliyor değilsiniz ki sizin dediğiniz olsun. Hem sizin menfaatleriniz de var. Siz kendi menfaatlerinize göre idare edersiniz. Siz kendi menfaatlerinize göre kanunlar koyarsınız. Öyle birisi kanun koymalı ki onun hiçbir menfaati olmamalı. Hiçbir menfaati olmayan bir zatın dediği olmalı. Fakirler kanun koysa kendi menfaatine göre kanun koyar. Zenginler kanun koysa kendi menfaatine göre. Reisler kanun koysa kendi menfaatine göre. Diktatörler kanun koysa kendi menfaatine göre. Ama Allah'tır ki hiçbir menfaati olmayan. Öyle bir zat kanun koymalı ki onun hiçbir menfaati olmamalı.
Ona hiç kimse sen kendi menfaatine göre kanun koyuyorsun diyememeli. İşte hiçbir menfaati olmayan sadece ve sadece Allah'tır. Allah'tan başka herkesin bir menfaati vardır. Allah'tan başka herkes hata edebilir. Ve bütün insanlar eşit olduğu halde bir tek Allah'tır insanlarla eşit olmayan. Birileri kanun koysa diğerleri itiraz edebilir. Sen neden kanun koyuyorsun da ben kanun koyamıyorum diyebilir. Öyle bir zat kanun koymalı ki o halde hiç kimse ona ben seninle eşitim diyememeli. İşte o sadece Allah'tır. Hiç kimsenin senle eşitim diyemeyeceği Allah'tır. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin kriterleri yeryüzünde geçerli olmalı. Sadece namazı emretme hakkına sahip değil. Sadece zekatı, orucu emretme hakkına sahip değil. Sadece başörtüsünü emretme hakkına sahip değil. Allah Azze ve Celle bütün meselelerde kanun koyma yetkisine sahiptir. Ve onun dışında konulmuş olanların hepsinin sonu hüsranla bitmektedir. Ve milleti daima, daima bir kobay gibi kullanmaktadırlar. Her bir adam geliyor bir kanun koyuyor. Her birinin koyduğu kanun millete bir iğne vurmaya benziyor. Olmadı başka bir iğne, olmadı başka bir ilaç, olmadı başka bir ilaç. Her sene başka bir kanun, her sene başka bir kanun. Toplumları kobay gibi kullanıyorlar. Çünkü siz insanı yaratmadınız. İnsan üzerinde ömrünü vermiş olan Alex Carrel'ın da dediği gibi, biz insanı tanımıyoruz. Sosyalist medeniyet insanı tanımıyor, yakında çökecektir dedi. Ama işin acı tarafı şudur ki, biz Batı medeniyeti olarak biz de insanı tanımıyoruz dedi. Biz de insanı tanımıyoruz ve dolayısıyla bizim de kurmuş olduğumuz medeniyet insana uygun olmadı. İnsana huzur veremedik. Bazı medeniyetler var ki insanoğlunun huzurunu alıp götürmüştür. Bazı medeniyetler var ki insana huzur vermiştir. Bazı medeniyetler var ki kadını kadınlıktan çıkarmış, erkeği erkeklikten çıkarmıştır. Bazı medeniyetler var ki o medeniyetlerde madde manadan üstün tutulmaktadır. Bazı medeniyetler var ki o medeniyette insanların bütün düşündüğü şehvetleri haline getirilmiştir. Kadınlar daima çırılçıplak gezdirilmek suretiyle insanlar ruhi yönünü geliştireceğine daima şehvetleri tahrik edilmiş, insanlar hayvanlaştırılmaya çalışılmıştır. Bunlara medeniyet denilemez. İşte insanları kobay gibi kullanıyorlar. İstedikleri gibi idare edebilmek ve insanları uyutabilmek için, insanların başında diktatörlüklerini yürütebilmek için, saltanatlarını devam ettirebilmek için insanları uyutmaları gerekiyor şehvetleriyle. İnsanları uyutmaları gerekiyor sahte dinlerle.
İnsanları uyutmaları gerekiyor yanlış ideolojilerle, insanları uyutmaları gerekiyor müzik ile, spor ile ve diğerleriyle. İnsanlara daima anestezi yapmaları gerekiyor. İşte Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği kitap insanları uyutan bir kitap değil, uyandıran bir kitaptır. Eğer bir hoca insanları anlattıklarıyla insanları uyutuyorsa bilesiniz ki o İslam'ı ve Kur'an'ı anlatmıyor demektir. İslam ve Kur'an uyutmaz, uyandırır. Uyutan İslam, İslam değildir.